Herkese selam arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani ETS 2'ye. Evet arkadaşlar, uzun süredir yoktum. Bu depremlerden dolayı biraz ara verdim. Bayağı bir ara verdim. İşte sonradan başladım, işte video atmaya başladım. Yani her şey kaldığı yerden devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Neyse, yola çıktığımızda sohbetimize devam ederiz. Evet arkadaşlar, geçen yıl kurbanlık götürmüştük. Bilenleriniz bilir. Bu sene yine kurbanlık götürüyoruz. Bildiğiniz üzere Kurban Bayramı yaklaşıyor. Yine eniştemin kurbanlarını götürüyoruz Antalya'ya. Şuradan açalım. Evet, Köyceğiz'den ben Aydın'a geçmiştim. İzmir, Aydın, Aydın'dan Muğla, Muğla'dan Köyceğiz'e geldim. Eniştem buradan almış kurbanlıkları. Buradan Antalya'ya götüreceğiz Allah izin verirse. Evet, aracımızı çalıştıralım. Aracımız muhteşem. R440 Scania Topline. Hadi bakalım. Muhteşem ses var. Araç muhteşem. Eniştem yine yanımda. Sigara yakmış. Ay yavrum ay. Hadi bakalım, zaman kaybetmeyelim. İndir baba imdadı. Hadi bakalım. Geçen sene yine Scania ile gitmiştik. Yalnız Scania 2004-2005 modeldi sanırsam. O da R modeliydi. Değiştirdik. Takasa girdik. Ve bunu aldık. Ve aracımdan da çok memnunum. Muhteşem bir araç. R440.
Ses olağanüstü bir sesi var tırın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Video uzun süredir video atmıyordum. Ondan bahsediyordum. Ya bazı planlarımız vardı. Maraş'ta arkadaşlarımız vardı. Onlarla konvoy yapacaktık. Depremin olduğunun gecesinde işte konuşmuştuk. İşte sistem topluyorlardı. İşte bilgisayar topluyorlardı. Konvoy yapacaktık. Canlı yayın yapacaktık vesaire vesaire derken o istemediğimiz olaylar gerçekleşti. Deprem oldu. Ve deprem olduktan sonra ben tabiri caizse biraz soğudum. Bayağı, biraz değil, bayağı soğudum. Lan dedim, ne yaşadık öyle dedim. Yani bir hayalden bile öteydi ya. Öyle hayal etsen o kadar edemez. O günler gitsin bir daha gelmesin. Ve o yüzden ara vermiştim. Tekrar o arkadaşlarım kendilerini toparladılar. Gene sistem toplamaya başladılar. Evlerine geçiyorlar. Ve bu beni çok sevindirdi. Ve öyle olunca da tekrar dedik sahalara dönelim. Çek baba rötarı. Abo. İşte öyle arkadaşlar ya. Allah bir daha göstermesin öyle. O günler gitsin de bir daha gelmesin. Şimdi de <laughs> gündemde sel felaketleri var. Maalesef durumlar vahim. Durmadan yağmur, sel, yağmur, sel. Allah hayırlısını versin. En iyisini o bilir. Takdir ilahi. Yapacak hiçbir şey yok. Evet baba. R440 zorlanıyor mu la? Ha, aman kadacığını alayım. Sana o kadar parayı boşuna mı döktüm? He?
Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah sizler de iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Umarım sizi çok bekletmedim, çok özletmedim. Durumlar öyle işte, anlattığım gibi. Evet, Dalaman'dan geçiyoruz. Dalaman'dan seyreden varsa selamlar buradan. Hadi bakalım. Ve kanalım bir sene oldu kanal açalı. Aynen bir sene oldu. Normal ilerliyoruz ya. Yavaş ilerliyoruz. Olsun. Sağlık olsun. Benim öyle bir amacım yok. Vay YouTuber, YouTuber. Ben sadece aldığım zevkle, yani oynadığım oyunu sizlere de sunmak ve göstermek istiyorum. Sadece niyetim o. Ne trafik ya. Vallahi acayip trafik var ha. Hadi oğlum. Hoca olan. Oo, eniştem oturuyor la. Gene yakmış ciğerayı lan. Vallahi diyorum bak. Lan bırak şu ciğerayı diyorum. Yok ha, bırakmıyor ya. Vallahi bırak. Alışmış ha. Ne diyeceğim? Alışmış ha, ne diyeceğim? Bu arada Antalya'da mal pazarı güzel yere kurulmuş. Zaten eniştem bir hafta öncesinden gitti, yerini ayarladı, baktı, halletti, telefon ediyordu. Yani gerçi bu aralar işler durgun. İzmir'e taş getirdim.
Aynen. İzmir'den de Köyceğiz'e sebze yükledim. Buradan da zaten malları almış. Kurbanlıkları buradan almış direkt. Oradan da Antalya pazara getiriyor bakalım. Allah hayırlısını versin. Oradan da satmaya başlayacak. Satılan satılır, satılmayan da yani alır gelirik. Ne yapalım? Oo, buna bak be. Tırımız muhteşem. O kadar para verdik. 2 milyon 400 bin para verdik ya. Sadece sırf kafaya. Dorse zaten vardı. Geçen sene de vardı aynı dorse. Olacak o kadar. Ya Streamline alacaktım. Ya Streamline baktım. Bu Streamline 4 Streamline vardı. Bir tane bu vardı. Hemen hemen aynı paraları. Arada bir 150 bin lira oynuyordu. Dedim top line alayım. Hem içi geniş. Hem yüksek tavan. Yani normal ortasına şöyle ayak başı dikilebilirsin. Dedim bu olsun. Bismillah dedik, aldık bakalım. Evet. Diğerinde 1 milyon 400 saydı. Diğeri 2005 modeldi. Çek rötarı. Ay, diğer aracım da süperdi. Şimdi temiz idi. Ben temiz kullanırım. Böyle 10.000 bakımıymış. Filtreymiş, yağıymış. Kesinlikle aksatmam. Arabalara iyi bakarım ya. Ya tek elden kullandın mıydı zaten temiz olur. Yeter ki tek elden kullan. Karabel. Aba eniştem yok ya. Ciğer içe içe haşat olacak lan. Vallahi bak. Çek baba. Baba röter.
Tırın sesi muhteşem. Hele bir size bir ses dinleteceğim. Şöyle bir kırmızı ışık ne olursa durduğumuz yerde. Öf. Acayip ya. Gerçekteki sesin aynısı. Dur bakalım şöyle kırmızı ışığa neye denk gelirsek. Şöyle olduğumuz yerde. Buralarda niye yağmur yok la? Lan Türkiye'yi sel götürüyor la. Şuna bak hele, kuraklık gibi. Etrafa bak. Neyse sağ salim şu kurbanlıklarımızı bir teslim edek de. İndirelim. Yine otobüs videolarına devam ediyoruz. Geçen seneden okullar kapanmadan önce muhteşem izleniyordu videolar. Geçen sene. Okullar kapanmadan önce okullar bir açıldı, videolar izlenmeyi kesti, izlenmeyi bıraktı. Yani izlenmemeye başladı. Yani ben ne bileyim yani hani okul yüzünden izlenmedi diye tahmin ediyorum. Dur bakalım. Cuma günü okullar kapanıyor. Acaba okuldan mı yoksa normal mi izlenmemeye başladı bilmiyorum. Yoksa videolarım güzel izleniyordu. 4, 5 bin hatta 6 bine kadar izlenme var. Ya hep aynı şekil video yapıyorum ya ondan izlenmiyor, sıkılıyorsunuz. Hani başka oyunlarda oynamıyorum. Ya başka oyunlar oynamıyorum ya. Yani başka oyun oynamayı canım istemiyor.
Ha ETS 2'de çok içerik üretmek istiyorum aslında. Yani onu da hani moddan anlamam, şeyden anlamam, ne bileyim. Keşke öyle bir imkan olsa. Aklımda neler var da yok işte. Yani olan modlarla işte Türkiye haritası, Hakan kardeşime de buradan selamlarımı söylüyorum. Onların modlarıyla işte otobüs modlarıyla yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onlar da güzel çalışıyor ekip olarak. İşleri güçleri rast gitsin. İşte öyle. İşte vakit buldukça realde de biliyorsunuz çalışıyorum. Çek baba rötarı. Oo, şimdi geldik kırmızı ışığa. Sese bak. Sese bak baba. Of. Muhteşem. Gerçekteki R440'ın sesinin aynısı. Gerçek hayattaki. Bakın. Aynı. Hiçbir farkı yok. Hadi oğlum ne oldu la? Aa, ya yürü. Yavrum koştuk. Oyun muhteşem ya. Ya oyun muhteşem de oyunun yani yine yeniliyorum. Oyunun gerçekten eksikleri var. Direksiyon katlanmıyor. Orijinal süspansiyon yok. Ne bileyim mevsimler gelmiyor. Ne bileyim kış mevsimi, ne bileyim sonbahar, yani onlar gelmiyor. Yani eksikleri çok ama yine de muhteşem bir oyun. Bana göre. Yani muhteşemli modlu oyun. Yani her moda izin veriyor. İstediğin modu yap diyorsun. Yani en iyiliği, en birinci iyiliği o. Yani istediğin her şeyi yapıp oynuyorsun. Haritanı yap, arabanı yap, ne bileyim evini yap. Her şeyini yapabiliyorsun.
O çok güzel. Ya bir de ne bileyim hani karşılarında rakip yok. Adamlar istediği gibi tabiri caizse at oyna diyorlar. Aynen. Bir İstanbul, Tekirdağ, Edirne'yi çıkarttılar. Başka yok. Başka yok. Neyse. 2 sene oldu. Abi yapmışsınız. Yapınsanıza ya. Zaten bu oyunun %70'ini %80'ini Türkler oynuyor. Yapın abi. Çıkartın 3-5 il daha. Yapın. Çıkartın DLC olarak. Bakın nasıl alıyor biz. Ama siz gidiyorsunuz Rusya'yla uğraşıyorsunuz. Çapınız kaçırsa. Çapınız kaçırsa. Rusya'ya o kadar emek verdiniz. Aman şöyleydi, aman kaçtıydı, aman göçtüydü. Oo. Rusya işi yattı. Değil mi? Yani Rusya'ya uğraşana kadar bizim Türkiye haritasına uğraşsaydınız SCS size söylüyorum ha. Yani çok yol alırdınız. Neyse. Yapacak bir şey yok. Saatimiz kaç oldu? Saat 9'a geliyor. Eniştem hala sigara elinde baba. Vur baba vur. Vur baba. Yapacak bir şey yok. Bu arada kurbanlık derken kurbanlıklar çok pahalandı. Geçen sene 6'ya kestiğimiz kurbanı herhalde bu sene 15-16'ya keseceğiz. Öyle görünüyor. Çünkü eniştem gerçekte de malcılık yapar. Yani 90 bin TL'ye kurbanlık sat. Evet. Yani 90, 100, 120, 130, 150, 190'a kadar kurbanlık var. Yanlış duymadınız. 190'a kadar kurbanlık var. Yani bundan 2 sene, 3 sene önce 190'a aha bu tırla dorseyi alıyorduk ha. He. Tırla dorseyi alıyorduk. <laughs> Ya. Yani 4 sene önce, 5 sene önce her neyse. Belki alamazdık da. Yani bunu alana kadar Aksor alırdık mesela. Aksor rahatlıkla alın. Ama pahalılık aldı başını gidiyor. Nereye kadar gidecek? Dur bakalım.
Hayırlısı diyelim ya bak. Elimizden bir şey gelmiyor. Evet. Antalya'ya girdik. Antalya'da olan ve bizi izleyen herkese selamlar. Çek baba rötarı. Gerçi haritadan ben şey yaptım. İşaretledim o gideceğimiz yere. Mal pazarı. Yeni mal pazarı kuruluyor. Böyle aynı Jamaika'nın önü ev gibi satış orada olacak. Bak la götür. Lan Allah Allah arkama yaklaşıyor oğlum. Gerçi yol hakkı onun da. Şöyle bir dıştan bakalım bakayım. Yavruya. Nereden lan? Şuradan mı giriyorduk? He, şuradan giriyoruz. Sinyalimizi verelim. Bakın. İşte şöyle. Burayı yapmışlar. Güzel de akıl etmişler. Bura birinci kademe. Bir de şura var ikinci kademe. Biz buraya geleceğiz. Buradan. Araç muhteşem.
Şöyle buradan U çekeriz. Duvarın yanına park ederiz. Oradan da videomuzu sonlandırırız. Evet. O alan güzel. Aynen öyle. Yatacak yerler, ne bileyim, yeme içme, kafeterya, hepsi olur burada. Baksana. Yer güzel. Saat 9. O arabayı alerik, park ederik. Hoppa. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.